Eşit kareye bölmelendirilmiş düzlemde ortam şekilde verilen ışık kaynağıyla aydınlatılmaktadır. Gözün aynada gördüğü cismin görüntüsünün yerini değiştirmek için beş tane yargı verilmiş, hareket ettirme işlemlerinin hangileri ayrı ayrı yapılabilir? Arkadaşlar cismin görüntüsü aynada simetrik olunur. E, cismin boyunu h kadar, yani bir birim kadar desem dört birim kadar ötedeki cismin görüntüsü yine simetrik aynı boyda ve düz oluşur. dört birim arka tarafta görüntü oluşur. Görüntünün yeri tam da şuradadır ve boyu aynı h kadardır. Peki gözün arkadaşlar ışıklı ışık kaynağı olduğu için arkadaşlar e, bu cismin görüntüsü neredeyse arkadaşlar gözle cismi eğer görürse yine aynı noktada görür. Ki şöyle arkadaşlar bir e, simetrik alsak gözün aynadaki simetriği üç birim bu noktada, şuradan bir ışın gider ve şuradan da bir ışın gider. Gözün arkadaşlar görüntüsünü arkadaşlar cismin görüntüsünün göz görür. Peki boyu h kadar arkadaşlar dört birim arka tarafında sanal düz görüntü oluşur. Peki bu görüntünün yerini arkadaşlar ne şekilde değiştirebiliriz? bir. Işık kaynağı iki birim sağa. Arkadaşlar ışık kaynağını iki birim sağa kaydırsak da cisim üzerinde ışık geldiği için görüntü yine aynı yerde olur. Aynı boyda olur. Göz arkadaşlar cismi farklı bir yerde değil, aynı yerde görünür. E, görüntüsünün yeri değişmez. Birinci ifademiz yanlış. iki. Göz bir birim yukarı. Arkadaşlar göz bir birim yukarı doğru kaysa da cismin yine görüntüsü bu noktada olur. Ee, yine simetrik alınır arkadaşlar. Gözün yine aynı yerde ya da cismin aynı yerde aynı boyda görüntüsü olur. O zaman gözün arkadaşlar aynaya yaklaşması, uzaklaşması, sağa sola hareket etmesi ya da ışık kaynağının sağa sola hareket etmesi görüntünün yerini, büyüklüğünü değiştirmez. İkinci ifademiz de yanlış. üç. Işık kaynağı bir birim aşağıya. Işık kaynağını bir birim aşağıya kaydırsak da yine aynadan yansıyan ışınlar cismin üzerine düşer. Yani cisim ışıklı bir cisim gibi olur. Aydınlatılmış cisim. Cismin görüntüsü yine aynada simetrik arka tarafında olur. Göz yine cismi görüntüsünü olduğu yerde görür. Üçüncü ifademiz yanlış. dört. Cisim bir birim yukarı. Arkadaşlar cisim bir birim yukarı giderse tabii ki görüntüsü de bir birim yukarı doğru kaymış olur. Göz cismi bir birim yukarıdaymış, yerini değiştirmiş görür. Dördüncü ifade doğru. Ve beş. Ayna bir, ayna bir birim sola. Arkadaşlar aynayı bir birim sola, yani bu tarafa doğru kaydırırsak cismin aynaya olan uzaklığı artık üç birim. Görüntüsü de simetrik üç birim arka tarafta şurada görüntü olur. Görüntünün yeri değişmiştir. Beşinci ifade doğru. Cevap şıkkı dört ve beş E'dir.